Hocam merhaba. Afet bölgesinde yaşayan, rahim kanseri tanısı alan 60 yaşında bir kadınım. Deprem sonrası radyoterapim yarım kaldı. Bunun için ne önerirsiniz?
Merhabalar, ben uzman doktor Gönül Demir, radyasyon onkolojisi uzmanıyım. Öncelikle size çok büyük geçmiş olsun dilemek istiyorum. Zaten zor bir süreçten geçiyordunuz. Tanılar, tetkikler, ardından tedavi süreçleri ve şu anda da doğal bir afetle karşılaştınız. Bunlar yaşamımızın maalesef vazgeçilmez gerçekleri. Ama biz bunları çözmek için elimizden geleni elbette yapacağız. Şimdi siz bana bir soru sordunuz. Radyoterapi alıyordum, yarım kaldı, ne yapmalıyım? Ne yapabileceğimize birlikte göz atalım. Tıp bilimi basamaklı düşünme sistemini kullanır. Biz bunu tedavilerde, tanı, tetkik her aşamada bu şekliyle ilerleriz. Basamak basamak, adım adım. Şimdi sizin de bu sürecinizde tüm verilerinizin göçük altında kalan eski tedavi gördüğünüz hastanede kaybolduğunu varsayıyoruz. Zaten eğer evraklarınız yanınızdaysa ve geçmişinizi, yapılan tedavileri, verilerini bize verme imkanınız varsa işimiz daha kolay. Ama biz en kötüsünü senaryo şeklinde düşünelim ve bunların hiçbirinin olmadığını. Her ne kadar yaşadığımız dijital dünyada teknoloji bizi zaman zaman yorsa da şu anda en büyük yardımcımızın o olduğunu unutmayalım. Sahip olduğunuz cihazlarda çektiğiniz fotoğraflar, aldığınız kayıtlar, görüntüler, fotokopiler ve e-nabız sistemindeki bilgilerden biz sizin bu verilerinizi en baştan tesis etmek üzere buradayız. Ve size tedavinizi vermek üzere gene birlikte burada çalışacağız. Sizden bir tek sorunun cevabını istiyoruz. Bunu da sanıyorum verebilirsiniz. Tedavinizin kaçıncı gününü almıştınız, kaç günü kaldı? Çünkü siz de bildiğiniz gibi bu tedaviniz planlanırken radyoterapi fraksiyonasyon dediğimiz gün ve bir gün verilen bir tedavidir. Ve sizin tedavinizde 25 gün planlanmıştı. Tıp biliminde ulusal ve uluslararası rehberler kullanılması nedeniyle tedavilerin bir standartizasyonu var. Dolayısıyla sizin 15 gününüz eksik kaldı. Neyse ki elimizdeki bu veriler bizim yol almamızı sağlayacak. Bir dedektif gibi az önce bahsettiğim verileri tekrar bulacağız ve oluşturacağız. Zaten radyoterapi sürecini biliyorsunuz. Radyoterapi etraftaki insanlara zararı olmayan, sadece size yönelik yüksek teknoloji ışınlarla size yapılan bir tedaviydi. 15 günümüz eksik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi en baştan sizin planlamanızı sanki hiç tedaviye girmemişsiniz gibi planlayacağız. Ardından da o aldığınız tedavileri çıkararaktan eksik günleri tamamlayacağız. Ve sizi şifa ile buradan göndermeyi planlıyoruz. Şunu hiç unutmayın. Evet, bu tür şeyleri yaşadınız, yaşanmaması gereken şeyleri yaşadınız.
Ama doktorlar, hemşireler, sağlık fizikçileri ve teknikerler olarak biz size burada şifa olmak üzere varız. Ve bu süreci sizin için en kolay ve en sağlıklı şekilde götürmeyi planlıyoruz. Yine kaldığınız yerde radyoterapi ile ilgili insanlardan uzak olmanıza gerek yok. Radyoterapi, kemoterapiden biraz daha farklı olarak çok fazla izolasyon gerektiren, enfeksiyonlara açık olduğunuz bir süreçte değil. Bunları tekrar size hatırlatmak isterim. Umarım bu anlattığım bilgiler eşliğinde size fayda sağlayabilmişizdir. Süreçlerin zorluğunun farkındayız ama imkansız olmadığının da bilincindeyiz. Biz insan olarak bunları aşmak üzere bu dünyaya geldik ve elimizden geleni sonuna kadar yapmak istiyoruz. Tekrar şifalı, sağlıklı, felaketsiz, afetsiz güzel günler diliyorum size. Sağlıkla ve sizi tekrar eski hayatınıza iade etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.